Selamlar, merhabalar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Karşımda yine klasik Taylan var.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Biz güzel bir sohbet etmeye çalışacağız. Gündemdeki konulardan bahsedeceğiz. Siz de bizim sohbetimize kulak verin, dinleyin. Hoşunuza giderse ne ala. Şimdi başlayalım hemen vakit kaybetmeden. Konularımız çok. Videoyu da kısa tutmaya çalışacağız olabildiğince. Etkinlik hakkında konuşacağız. İlk konumuz malum. Herkesin dilinde bu sıralarda etkinlik. Şimdi ben Taylan, öncelikle ben kendi fikrimi söyleyeyim.
Evet.
Sonra sen kendi fikrini söyle. Ben etkinliğin bir hile hurda içerdiğini, hile yapıldığını düşünmüyorum. Çünkü etkinlik baştan zaten diyor ki ben diyor en çok silk alana diyor bu süre zarfında diyor en çok silk alana en çok deneme hakkı vereceğim diyor. E doğal olarak en çok silk alan adamlar donator adamlar. Ve bu adamlara çıkıyor. Çıktı da. E doğal olarak bir hile, hurda hissiyatı, bir güvensizlik oluştu. Yalan değil ama maalesef ki etkinliğin özünde böyle bir şey mevcut. Yani en çok silk alana en çok deneme hakkı vereceği için. O yüzden bir hile hurda olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Ancak ya tabii bu şaibe oluştu. Hile hurda şaibesi oluştu. Ancak etkinliğin yapılış şekli arkadaşlar kesinlikle berbat. Yani bunu eleştirmek ve bu eleştiriyi Gamegami'nin yöneticilerinin, e, G M'lerinin, artık oyun geliştiricilerinin, her kimse bu eleştiriyi ciddi bir şekilde üzerlerine alıp kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Berbat bir etkinlikti. Çok kötü, çok amatörce düzenlendi. Yani rezalet, kepaze, yani T R S R O'ya biz güvendik, sevdik, destekledik. Private serverler yok olsun istedik, korsanlık bitsin dedik. Ama bu yapılan gerçekten çok insanı oyundan, oyundan soğuttu. Güvenini kaybettirdi. Profesyonellik anlamında olan güvenini kaybettirdi. En azından benim öyle. Yani çok kötüydü. Keşke şu şekilde bir etkinlik yapsaydı. Tamam, İSRO'da bu şekilde yapılıyor ama keşke şu şekilde yapsaydı. Herkes puanını atsaydı ortaya, o puan en sonunda toplanan havuzdan bir çekilişle dağıtım yapılsaydı. Keşke öyle daha şık olurdu. Madem altyapınız, serverınız bu kadar yoğunluğu kaldıramıyor. Yok on saniye ekliyorsunuz. Yok bağlantı kesildi. Yok bilmem ne. Ya saçma sapan böyle anlamadık ne olduğunu. Yani katakulli bir değişik bir şeyler yaptınız. Ben kesinlikle sizi kınıyorum bu etkinlikten dolayı. Benim söyleyeceklerim bu kadar etkinlik hakkında.
Valla benim düşüncem adil, hani sen diyorsun ya hak eden aldı falan diye.
Evet.
Ben hak edenin aldığını da düşünmüyorum hacı. Yani bu sadece bizim serverda değil, diğer serverlar için de aynı şeyi düşünüyorum. Yani resmen donatorlarını küstürmemek için tekrar getirdiler. Hani e, bana soracak olursan o item, bak ben daha bu yıl başladım. T R S R O ile başladım. yüz cap'in itemi değil abi bir kere o, o item. Anlatabiliyor muyum? yüz cap'in itemi değil yani.
Evet.
Bir kere getirilen etkinlik yanlış. Başta getirilen etkinlik yanlış. Çekiliş yapılma şekli de yanlış. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani e, ben hiç memnun kalmadım. Ben yüz on cap'e kadar falan da pire falan çekmem. Silk falan almam. Bundan sonra kale savaşına da katılmam yani büyük ihtimalle. Bu son hafta işte kale bizde olduğu için belki savunurum bu hafta. Onun dışında kale savaşına falan girmem yani. Harbiden soğudum yani. Benim güvenim güvenimi kaybetti abi. Belki benim öyle on beş yirmi K'lık geçmişim yok. Puan geçmişim yok. Bana soracak olursan da şöyle de yapabilirlerdi Gürhan. Hani bu e, şeyden e, item malden şey alıyoruz ya mesela Magic Pop falan al- alınıyor ya.
Evet.
O şekilde mesela sistem üzerinden tanımlı biletler olurdu. bir puanlık bilet, on puanlık bilet, yüz puanlık bilet olurdu abi.
Evet. Evet, çok şık olurdu.
Biz, aynen biz alırdık. Elimizde giderdik Magic Pop'tan oynardık abi. Anlatabiliyor muyum? Öyle yapardık en kötü. Yani bunu da mı yapamazsın abi? Bunu, bunu yapacak altyapında mı yok? Bu oyunda yok mu öyle bir altyapı? En azından bunu yapabilirlerdi yani.
Ya çok daha kolay olurdu bu yaptıklarında.
Hani öyle ya tabii şey yapardı mesela bronze, silver, gold diye ayırırdı üç parçaya. Anlatabildim mi? Kimisi gold şey alırdı. E, gold ticket alırdı. Silver ticket alırdı. Veyahut da bronze ticket alırdı. Giderdi Magic Pop Koris'inde oynardı abi. Aklında soru işareti de kalmazdı. Ben şimdi orada oynuyorum. Arka planda ne dönüyor bilmiyorum abi. Beni huylandırdı yani. Ben acayip bir şekilde boğdum yani oyunda. Şu an tamamıyla sohbete, muhabbete, chat'e geliyorum yani. Eskisi gibi böyle şey değilim yani.
Ya şimdi
Aktif oynamayacağım. Zaten fazla aktif değildim ama daha da azaltacağım yani. Birkaç kişinin yüzü hürmetine, hatırına gelip oynuyorum yani. Öyle diyeyim sana. Yoksa hiç işim olmaz yani.
şimdi şimdi yani İSRO'da bu şekilde yapılıyor benim bildiğim Taylan. Hani etkinliğin özüne bağlı kalmak için muhtemelen bu şekilde yapmayı seçtiler.
Ama
Ama madem yani çok kaba bir tabir vardır da onu söylemek istemiyorum. Yani madem yapamayacaktın, <laughs> niye böyle bir şey yaptınız abi? Serverlarınız çöktü, kaldırmadı yani yoğunluğu. Ee, Çok ilginç, saçma sapan bir etkinlik oldu. Neyse bu konuyu da geçtim ben. Fikrimizi söyledik kısaca. Guild Master'ları toplantısı oldu. Biraz o konudan bahsetmek istiyorum.
Bütün serverlardaki Guild Master'ları Discord'da toplandık. Hani bu yapılan gerçekten çok absürt bir etkinlik. İnanılmaz beceriksizce yapıldı. Bundan dolayı bir tepki oluştu herkeste. Çünkü bazı serverlarda bir union'a on dokuz yirmi tane S S Devil attı. Karşı tarafında hiç yok. İşte efendim bazı serverlarda hiç atmadı. Assos'a ilk etkinlikte hiç düşmedi mesela herhalde. Bir tane düştü düşmedi. Diğer serverlar ne şekilde? Yani saçma sapan ne olduğunu anlayamadığı bir etkinlik oldu. Bu yüzden insanlar tepkiliydi ve Guild Master'ları bir araya geldi. Birileri organize etti bunu sağ olsunlar. Ee, biz de toplandık. Ben de gittim server'ımı, guild'imi temsilen, union'umu temsilen gittim, fikirlerimi söyledim. Yani çok fazla ortaya fikir atıldı. İşte dediler ki yüz on cap gelsin, merge, işte merge yapılsın, bilmem ne. Biri diyor ki işte inaktif edilsin, yüz yirmi cap'te açılsın. Biri diyor ki i-, tamamı iptal edilsin. Herkes bir fikir atıyor. Yani biraz su kaçırdılar olaya. Tadı kaçtı yani, oraya asıl toplanmamızın amacının tadı kaçtı. Ben her defasında iptal edilmesi gerektiğini ve bu fikirde kesin net duruşumuzu gösterip gerekirse oyunları komple siliyoruz, delete çekiyoruz. Çarlar silmesek bile oyunu siliyoruz, girmiyoruz bir ay. Abi bir ay, bir ay. Bu donatorlar bir ay onurlu bir duruşla bunu yapsalardı muhakkak bir geri adım gelebilirdi. Ama Gamegami ciddiyetini yitirirdi tabii böyle de bir şey olsa. Hani yarın bir gün yine başkaları protesto ettiğinde onlara göre de mi şekil alacak gamegami diye. Velhasıl bizim serverdan Bordo Bereler'den vardı Master'ı. İşte Kingsteam'i temsilen vardı. Ben vardım. Sapiens Union'u temsilen. E, Hellkings vardı. Theoden vardı. Velhasıl gittik, konuştuk, söz aldık. Hepimiz konuştuk, iptali destekledik. Herkes ortaya bir fikir atıyor tabi. Yani bir tanesi de çıkmış Troya'da bayağı da iyi bir Union'un, Guild'in Master'ı çıkmış adam diyor ki merge ya, merge diyor. Ben diyor rakipsizim diyor. Bana rakip lazım diyor. Abi biz buraya onun için mi geldik? Yani kuzu can derdinde, kasap et derdinde. Adam ben diyor rakip istiyorum diyor. Bana S S D çıksın çıkmasın umurumda değil diyor. Bana rakiple. Abi siktir git o, affedersin yani. Hani biz buraya bunun için toplanmadık. Ağır ağır kalın sesle yavaş yavaş konuşarak. <laughs> Allah Allah ya. Adam rakip arıyormuş. Ya abi biz buraya onun için mi toplandık? Biri çıkıyor private server, server gibi şeyler tavsiye ediyor. Saçma sapan şeyler tavsiye ediyor.
Ya bu etkinliğin iptal edilmesi, komplece yok sayılması, bir sonraki şeye daha e, adaletli, bu adil olacak şekilde, insanlarda o hissiyatı uyandıracak şekilde yapılması kaydıyla iptal edilmesi gerekiyordu. Edilmedi. Guild Master'lar da bir etkiye sahip olamadı. Etkisiz bir bildiri yayınlandı. Saçma sapan bir Twitch yayını yapıldı. Yani ne yazık ki gücümüzü gösteremedik. Protesto edemedik. Oyundan çıkıp offline kalıp bu şekilde davranamadık ve bu toplantıda çöp oldu. Bir daha da katılmayı düşünmüyorum bu şekilde. Bu oyun yani kolektif olarak oyun sunucusuna, yapımcısına, işte sahibine karşı bir güç gösteremiyorsun. Maalesef gösteremiyorsun. Velhasıl kötüydü.
Hem kullanıcılar olarak, oyuncular olarak.
Evet. Yani şimdi Taylan konu buydu. Sen olmadığın için sana söz vermiyorum bununla ilgili Guild Master'lar toplantısında. Şimdi etkinlikte sence Taylan hile var mı yok mu?
Evet.
Ama kesinlikle amatörce, ben onu söyleyeyim.
Abi ben, ben, ben bir şey diyeyim mi? Ben kendi şahsi düşüncemi söyleyeceğim sadece.
Evet.
Yani şu şu e, hareketi yapan e, yöneticiden ben şunu beklerim abi. Benim aklıma bu düştü. Başkasının düşer düşmez orasını bilemem. Herkesin kendi şahsi fikrine saygı saygı duyuyorum. Bu adamlara çıkmasaydı bile, yani belli başlı adamlar var. Kendi serverından olan insanlar da onları bilirler illaki. Bunlara el altından verilecekti abi. Pergamon olsun, Troya olsun, insanlara birkaç tane isim var. Onlara el altından o adamlara gidecekti o zaten. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani çekiliş mekiliş hikaye. Yani bari çekiliş var deyip milletin hani umut ettirtmeyin ya. Aynı milli piyango bileti gibi. Ee, deyin ki abi biz en çok silk çeken birinciye bunu veriyoruz deyin. Tamam diye ya adam en çok onu çekmiş, parası var. Adam tamam eyvallah diye geçecek. Ya çekiliş yapıp da yani bari bilet ve bilet elimizde olsun görelim yani.
Abi,
Aynı Magic Pop'ta oynadığımız gibi görelim bari. Ne, ne oluyor, ne bitiyor, ne düşüyor. Orada bir şey değişiyor mu? Bari onu görelim. Öyle kandır bari bizi kandıracaksan. Ben tamamen adaletsiz olduğunu düşünüyorum. Her türlü adaletsiz olduğunu düşünüyorum. Hacı bu hususta sana katılamıyorum. Belki de o toplantıda olmadığım için, o guild master'larının olduğu ortamda bulunmadığım için böyle düşünüyor olabilirim.
abi kesinlikle adil.
Ama adaletsiz abi.
Adalet bence de adaletsizdi. Zaten etkinliğin şeyi, ruhu adaletsizdi. Bence de.
Adaletsiz yani. Ya
Evet.
yani bana soracak olsan ben <laughs> o, oyun içindeki şeye bile müdahil olma taraftarı olacağım şimdi olmayacak. Bana soracak olursan ne yüz onda, ne yüz yirmide, ne yüz otuzda S S Devil diye bir şeyin olmaması lazım abi. Tamam S T R dokuz, int dokuza anlarım. O tam bir nebze olsun adama güç katar.
Peki Taylan yüz cap,
Olağanüstü bir fark yaratmaz ama S S Devil çok fark yaratır kanki.
peki yüz cap ve yüz on cap S S Devil'i kaldırır mı? Dengeleri ne kadar etkiler Taylan?
Bence yüz cap kaldırmaz o itemi kanki. Ben üstüne okuduğum kadarını söylüyorum. yüzde otuz can veriyor. yüz cap'in itemi değil o. Bak ben T R Sro'da başladım oyuna. Bu yüz cap'in itemi değil. Ben o yüz on cap, yüz yirmi cap videolarını izleye izleye öğrendim oyunu yani. Bu yıl öğrendim. O yüz cap'in itemi değil abi. O item. Yani ya yüz on getirecekler ya serverları birleştirecekler artık yapacaklar neyse bilmiyorum. Bir, bana soracak olursam benim gibi düşünen insan sayısı da az değildir.
Evet.
Büyük ihtimalle benim çevremden de olacak bu. Mesela kale savaşına girmek için ben premium basıyordum. Artık onu basmayacağım mesela. yüz ona kadar da basmam. Belki yüz onda da basmam.
Abi ya şimdi
Güvenemedim çünkü. Güvenimi kaybettiler abi.
yüz cap'in itemi değil kesinlikle, bence de değil. Hatta yüz on cap'in bile itemi değil S S Devil. S Devil zaten yeterince fark yaratıyordu hali hazırda. Şimdi yani yüz, yüz on cap bile gelmemişken bu şekilde bir S S Devil dağıtmanız ne kadar mantıklı, ne kadar doğru tartışılır. Yani sıradan bir normal Angel Spirit'i bile üzerinden çıkarıp bir P V P yaptığında bile farkı çok net bariz görüyorsun yani. Üzerinde Devil olmadığı zaman, Angel Spirit olmadığı zaman farkı görüyorsun. Bir de bunun S, S Devil'ı var, bir de S S Grade olanı var. Grade olanı var. Nasıl okunuyorsa artık. Yani abi yüzde otuz büyük fark. Ben şimdi artı on tutturacağım da yüzde yirmi beş olacak. O adam otuz adam on tuttursa ki tutturur da yani uğraşır. Kaç yapıyor? yüzde kırk mı yapıyor?
Yani tutturmaktan bile ya öyle çıksın o itemler.
Ya bari bari artı basamasın ne bileyim bari başka bir şey yapamasın hani.
Savaş.
Kardeş S-Devil artı beş basabilsin maksimum. S S Devil da artı basamasın. Ya o da en fazla beş basabilsin. Ya, ya da hiç basamasın. Bilmiyorum artık yani çok e, S S Devil'la S Devil artı basamasın abi. Biz artı basalım. Ba- basarsak onlara yetişmeye şansımız olsun ama S S Devil'a hiç yetişemeyiz zaten. Artı on beş gibi bir şansımız yok. Bilmiyorum hani Dengeleri çok değiştirecek. Ama öyle herkese de düşmediği için en azından en azından bizim serverda o kadar çok fazla olmadığı için çok fazla dengeleri değiştirmeyecek ama yine de P V P anlamında, çar anlamında çok büyük bir fark, çok büyük bir denge değişikliği söz konusu maalesef.
Anladım. Ya bari e, donate atan adam yani oyun pay to win. Tamam dostum, bunu kabul ediyoruz zaten. Ya oyun bu kadar pay to win'ken yani bu kadar e, makas aralığı açıkken bu makas aralığını da daha da açmaya gerek var mı ya Gürhan? Allah'ını seversen.
Gerek, hiç gerek yoktu.
Oyunun yaptığı şu an bu, biliyor musun? Yani e, şu an kısa vadeli düşünüyor. Büyük ihtimalle ya bu adamların var ya, bir şey diyeyim mi sana? Bu adamların direktörü kimse leş bir adam dostum. O yani işten çıkarmaları lazım yani. O siteyi
Kimi?
tasarlayan adamdan tut. Anlatabiliyor muyum? Bu etkinliğin gelmesini teklif eden adama kadar işten atmaları lazım yani.
Değil. Abi bunlar bir şey yapmıyor.
Çünkü adam adam katil, katil yani oyunun katili o adam kimse.
Kardeş bunlar I S R O'nun direkt aynısı olan etkinliği kendilerine uyarlıyorlar. Bunlar yerler, yerelleştirme şirketi. Bunlar aslında kendileri bir şey yapmadı. I S R O'da var olan bir etkinlik bu Taylan. Ama dediğimiz gibi bu etkinlik olmadı. Maalesef olmadı. Sıçtı, batırdı. Ve ben ne kadar hile hurda olduğunu hissetmesem de Taylan öyle olduğunu söylüyor. Öyle düşünüyor. Taylan gibi düşünen çok fazla insan var. Böyle bir şüphe, böyle bir muamma insanların kafasında oluştu. Yani bu, bu kadar oyuncunun tekrar güvenini tesis etmek gerçekten zor. Bu ancak bir tek şekilde yapılabilir. Etkinliği komple iptal ederek. Ama iptal edip de verilen mal geri alınır mı? Millet kazandı, onlar aldı yani. Onları mı küstüreceksin? Diğerlerini mi oyuna tekrar bağlayacaksın? Yani sıçtı, sıvadılar affedersiniz. Yüzlerine gözlerine bulaştırdılar böyle bir etkinliği. En azından yapılış tarzı itibariyle kesinlikle güveni kaybettiler. E, diyecek bir şey yok. En azından şunu düşünelim. Hani tamam bu etkinlik zamanında etkinliğin iptal edilmesiyle ilgili biz bir araya geldiğimizde yüz on cap gelsin, server birleştirilsin, merge isteyenler vardı. Ama yanlış bir zamandı bunu konuşmak için ama eleştirdim. Ama şu an gidişat oraya gidiyor sanki. Server birleştirmeye gidiyor Taylan. Sen ne diyorsun?
Valla server birleştirmeye gidecekler ya da yüz on cap gelecek dostum, yani bu böyle bir dengesiz bir durum olabilir mi ya?
Server birleştirme konusunda ne düşünürsün? Nasıl yapabilirler? Hangi serverlar hangileriyle birleşebilir sence? Ne olabilir?
Valla e, Troya'yla şeyi birleştirirler. Böyle nüfus az olan şeyleri birleştirebilirler.
Abi
Mesela Troya'yla Assos'u birleştirebilirler. Ne bileyim Efes'le Pergamon'u birleştirirler.
ya aynı zamanda gelen en altta
Anlatabildim mi? Önce.
sonradan gelen dört tane, iki tanesi aynı zamanda, sonradan iki tanesi aynı zamanda gelen dört server var. Onlar aynı zamanda gelen iki server birleştirirler bence o ikilileri, alttaki ikilileri. Diğer beşli zaten hepsi oyunun başlangıcında geldi diğer beş server. Yani en kalabalıktan en az kalabalık olanı birleştirmek şeklinde olabilir. Yani o şekilde bir denge bulabilirler. Yani bilmiyorum server ne zaman birleştirilir?
Yok.
Şu an için yüz cap'te böyle bir şeye, maceraya girmezler. Çok erken oyunun sonu geldiği hissiyat oluşur. Ee, Belki yüz on cap
Benim tahminim yüz onla beraber işte.
ya en mantıklısı o olur. Yani oyun sayı oyuncu sayısı gitgide düşüyor, proxy'ler artıyor. Çok fazla yani oyun abi lütfen Allah aşkına gamegami lütfen şu proxy'leri bilmem neleri bir halledin. Bak çok fazla adaletsiz işler dönüyor oyun içerisinde. En azından bunlara bir el atın. Şurada güzelce bir oyun oynuyor insanlar. En azından bu şeyi sağlayın. Oyun içerisindeki adaleti, haksızlığı bir engelleyin. Adam yüz tane çar açıyor ya. Cayır cayır gold satıyorlar. Cayır cayır drop ya, item düşürüyor bilmem ne. Yani bakalım ne olacak? Ne olacak bilmiyorum. Ee, server birleştirme konusunu da geçtik. Kısaca bizim bundan sonraki oyuna karşı tutumumuzdan bahsetmek istiyorum. Ben yani oyuna karşı olan güvenimi yitirdiğim için yani oyuna zaten öyle çok fazla silk alan insanlar olmasak da aylık üç yüz beş yüz atıyorduk yani. Bizi sarsmıyordu. Daha fazlası da sarsmaz ama atıyorduk işte, bir şeyler lazım oluyordu falan. Bundan sonra onu da atmama kararı aldık. Pire basmayacağız. Silk almayacağız. Botumuzu alırız. Kendi halimizde takılırız. Biz Sapiens olarak da Union olarak da daralmaya, küçülmeye, oyundan, serverdan izole, ol, izole olmaya karar verdik. Bundan sonra rekabetin içerisinde de yokuz. Madem tek bir Union'un iki master'ına S S level düşüyorsa serverda, yani rekabet artık bu saatten sonra tamamen isim, isim olarak kalmıştır bu serverda. Zaten hotan almışlar, aylardır oturmuşlar, değişmiyor. Adamlar diğer guildler Hotan'ı alıyor. Ertesi hafta savunmadan bırakıp çekip gidiyorlar. Ya abi ne desek boş yani. En azından hotan aldım bir savun değil mi diğer hafta? Yok, o da olmuyor. Velhasıl biz çok daha çekirdek bir hale gelip Kendi guildimizde veya guild isim değişikliğiyle beraber bir küçülmeye gitmeyi düşünüyoruz. F G V'dir. Kendi aramızda bir P V P'dir. Ee, ne bileyim arenamıza gireriz. Sohbet, muhabbet, chat, artı basmadır falan. Yani bundan sonra diğer rakibimiz, bizi rakip gören ekipler maalesef bizimle oynayamayacaklar. Biz onları eğlendirmeyeceğiz, öyle söyleyeyim. Bundan sonra biz yokuz abi. Bu tepkimiz, bu protestomuz da uzun bir süre sürecek. Belki yüz on cap gelince yeniden bir revize ederiz fikrimizi ama şimdilik böyle bir karar aldık Taylan. Sen ne diyorsun?
Ben, ben de silk çekmeme taraftarıyım. Ben silk çekmeyeceğim. Dediğin gibi aylık en azından dört yüz beş yüz silk atıyorduk. Hani item basmaya, pire basmaya falan lazım oluyordu. Ne bileyim kale savaşına giderken kağıt falan alıyorduk. Onlar, onlara gidiyorduk böyle. Ağam şahım donatörler değildik ama olsun. Ben yine de o küçük yatırımımı da yapmamaya karar verdim kanki oyuna.
Abi zaten biz hani bizim öyle puanlarımız yok.
Öyle
Çok yüksek puanlarımız yoktu. S S Devil'da hayalimiz de yoktu. İddiamız da yoktu. Çıkmayacağını da biliyorduk.
yok.
Ama en azından ne bileyim abi şu yapılış şekli berbattı. Bizim midemizi bulandırdı. O yüzden böyle bir karar aldık.
Yani
Ve şunu da söyleyeyim. Herkesi de bu tutuma davet ediyorum. Çünkü ben Gamegami'ye ticket attım, yazdım. Kesinlikle olmayacak diye çok kısa net bir mesaj gönderdiler bana. O kadar çok mantık içeren güzel bir şekilde izah ettim. Yaptıkları hatalardan bahsettim. Ama kesinlikle iptal söz konusu değil dediler.
kontrol V ya.
Biz de ben de dedim ki madem öyle bir video çekiyoruz. Kendi tutumumuzu açıklıyoruz ve herkesi de bu tutuma davet ediyoruz. Bu videoyu izleyen herkese arkadaşlar bu oyunda adil olma, hakkaniyetli olma yöneticiler tarafından maalesef yitirildi. Böyle bir oyuna yatırım yapmak, böyle bir oyuna para harcamak maalesef saçma geliyor bana şu, en azından şu, şu, şu dilimde, şu zaman diliminde. Biz böyle bir karar aldık. Sizi de herkesi de silk çekmemeye davet ediyorum. En azından herkesi bu güven duygusunu tesis edecek bir çözüm, bir başka bir şey, bir, bir fikir, oyun geliştiricilerinin bulabileceği bir çareyle herkesin bu gönlünü ferahlatacak bir şekilde, bilmiyorum artık, o da onların işi, bulsunlar neyse. Bunu yapmadıkları sürece biz bu <clears throat> protestomuzu sürdüreceğiz. Silk almayacağız. Pire'de basmayacağız. Kale savaşlarında da yokuz.
Yani ne bileyim, onun dışında kendi halimizde, çekirdek halimizde takılırız. Hatta belki ufak ufak da yolda görünür. Bilemeyiz onu da.
Ben-
Söyleyeceğimiz bu kadar. Bizim server hakkında genel konuşacak olursak işte Mavi Okyanus'a düştü. Kingsteam'in Master'ı Macmillan'a düştü. Bordoların Master'ı, o da ikisi de Union zaten. Hotan'ı tutmuş şekilde, rekabet bitmiş şekilde. Mavi Okyanus bana ayrıca P M attı. Onun için ben kendisine çok teşekkür ediyorum buradan da. Bana duruşum için gösterdiğim tutumdan dolayı, protestodan dolayı bu etkinlikle ilgili Guild Master'ların toplantısında olsun, ne bileyim başka şekilde olsun. Bu davranışımdan dolayı beni çok takdir etti, teşekkür etti. Ben de ona teşekkür ettim. Buradan da dile getirmiş olayım. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Taylan, ekleyeceğim bir şeyin yoksa bitirelim.
Yok, benim ekleyecek hiçbir şeyim yok. Ben söyleyeceğimi söyledim zaten. Diyeceğimi de dedim. Ama ben şu şu samimiyetsizliği de gördüm mesela. Ee, ilk etapta peşine düştükleri, yani sarf ettikleri eforu kendilerine düştükten sonra sergilemediler ama kanki.
Maalesef öyle oldu biraz. Hani ikinci etkinlikte ikinci etkinlikte kendilerine düşünce protesto sona ermiş gibi oldu.
Ben onu da söyleyeyim yani.
Sanki bu kadar mıydı? Bir şey diyemem abi. Sen zaten global atmışsın gerekli globalleri. Biraz ağır kaçmış.
Ben, ben düşüneceğim bu. Yok, küfür falan etmedim. Valla ağır kaçacak bir şey söylemedim.
Küfür küfür etmedin ama ağır kaçmış. Hani Taylan ne bileyim o kadar da edilir mi denir mi, o laf edilir mi ama çoğu kişiden geri dönüş aldın. Biliyorum, bana da bahsettin. Çoğu kişi takdir etti seni.
Evet.
Bütün server'ın içindeki söylemek istediği şeyleri söylemişsin dediler sana. Ben biraz ağır buldum, onun dışında bizim söyleyeceklerimizi de genelini söyleyeceklerini de sen globalden atmışsın zaten. Başka da diyecek bir şeyimiz yok. Bizi de bundan sonra globalde de çok göremezsiniz. V T S, V T B dışında. Herkese iyi oyunlar. Umarım herkes mutludur bu oyundan. Biz bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kal.